Yani genel anlamıyla özellikle top rakipteki durumlarımız gayet iyiydi bence. Maçın kırılma anları var. Bizim lehimize var, aleyhimize var. Özellikle lehimize daha önceden maçı yine bitirebilirdik. E, aleyhimize olan Onana'nın kurtarışları var. İki tane inanılmaz. E, yine oyunda tuttu bizi. Ama genelde e, sorun olarak yaşamayı beklediğimiz ve bugün yaşadığımız, biraz fazla yaşadığımız geçiş fazla verdik ve bunlar tehlikeli oldu. Hmm, oyun kontrolünde e, dönem dönem yine e, bazı problemler yaşadık ama genel hatlarıyla e, hak ettiğimiz bir galibiyetti bence. Herkese, herkese hepimize hayırlı olsun. Çok değerli bir üç puan. Ligin en iyi e, kendi e, sahasında e, ceza sahanın etrafında, oyun kurulumlarında çok başarılı olan bir ekip. E, zor oldu e, her maç gibi ama bugün e, olumlu tarafları çok daha iyiydi onun açısından.
Evet, sorular alabilirim. Evet, Hasan Bey'le başlayalım.
Hocam tebrikler, Hasan Tuncel, altmış bir saat. Geçen seneye oranla çok hızlı ve yüksek tempolu oynayan bir Trabzonspor görüyoruz. Ayrıca takım sezonun en çok koşan takımlarından birisi. Takımın fizik kalitesinden ayrıca memnun musunuz hocam? Daha iyisi olabilir mi? Ayrıca bir de bugün itibariyle taraftarlarıyla kenetlenen bir Trabzonspor gördük. En son iki bin yirmi yirmi bir yılında taraftarlarla bu denli iç içeydi oyuncular. Yeniden o görüntüler yaşandı. Bununla ilgili yorumunuz nedir hocam?
Ya günümüz futbolunda fiziksel olarak bazı değerleriniz olmazsa bu oyunda e, istediğinizi yapmanız mümkün değil. Çünkü hemen hemen artık her takım bir organizasyon yapıyor. Topu vermek istemiyor. Dolayısıyla e, bu belki ülke adına bu sene için söyleyebilirim. Şu ana kadar ben de aynı şeyi düşünüyorum. Bu sadece bizim için değil. Tüm takımların hem fiziksel durumları iyi hem de oynama isteği ve organizasyonları gayet iyi. E, dolayısıyla biz e, ki hala e, takım içerisinde yeni katılmış oyuncuların fiziksel olarak sıkıntı yaşadığını da görebiliyoruz. İyi çalışıyoruz, onu söyleyeyim bir defa. E, ki bu fiziksel olarak bu değerler olması gereken şey bir defa, ekstra bir şey değil. İkincisi taraftarımızın durumu <clears throat> bence daha daha e, olmalı. Yani daha fazla. E, çünkü aynı cümleleri kullanıyorum ama yapacak bir şey yok. Bu takım genç bir takım. Yeni kurulmuş bir takım. Kurulmaya çalışan bir takım. Ve bunu farklı yöne taşımaya gerek yok. Gerçekçi. Şu an gayet iyi gidiyor. Ee, Bu takımın morale, desteğe, denemeye ihtiyacı var. Trabzonspor'un sadece sadece saha değil, saha ekonomik olarak tüm her şeyini düşündüğünüzde kulübün geçen seneki bizim geldiğimiz dönemki buna, buna vurgu yapıyorum. Bu çok önemli bir şey, değerli bir şey. Geçen seneki geldiğimiz andaki durumla şu andaki durum arasında çok ciddi farklar var. Allah'a çok şükür hiç kriz yaşamadık. Yaşamak da istemiyoruz ama futbolun doğallığında şunu söyleyeyim. Bir, bu kadar geçiş yaparsak daha iyi ayaklarda, anlarda problem yaşarız. İki, bu çocuklar bu anları yaşayacak. Yaşamalarına müsaade etmemiz gerekiyor. Taraftarın desteği, camianın desteği çok değerli buluyorum. Çok önemsiyorum. Trabzonsporluluk e, takımının galip gelmesiyle alakalı bir şey değildir diyorum. Bu Trabzon'a ve formaya aşık olmak demek. Kızgınlıklarımız olabiliyor, beğenmediğimiz şeyler olabiliyor. Ee, ama e, yedi aydır, belki ne yedi aydır yani kırk, kırk, kırk sekiz, kırk sekiz yıldır konuşmaya başladıktan itibaren ekranın başında kızan, gelmeyen, bizi eleştiren, eleştirmeyen, her kim ise, kendini Trabzonspor olarak tanımlayan kim ise onun anlarda, genelde yaşadığı duyguların hepsini yaşayan biriyim. Ben sizden biri olduğumu bir daha tekrar etmeme gerek yok. Yapmak istediğimiz şey zor bir iş. Çok iyi geldik. Ama ayağımız yere basmak zorunda. Bu takım genç bir takım. Tekrar ediyorum. Bu takımın hata yapmasına müsaade etmemiz lazım. Trabzonspor'un geleceği ne temel atılıyor burada. Bu gelecekte bence filmin, hikayenin başını kimse kaçırmasın. Bu önemli bir şey. Bu bizim için değerli. Bu desteği istiyoruz, bekliyoruz. Biz e, ayaklarımız sağlam yere basıyor ve devam edeceğiz.
Veysel Mete Kılıç, Kuzey Ekspres Gazetesi. Hocam öncelikle tebrik ederim. Trabzonspor takımı iç sahada oynadığı maçlarda ikinci yarıya çok daha dominant ve çok daha net bir şekilde kaleye giden bir takım hüviyeti gösterdiğini ben gözlemledim hocam. Siz bunun sebebini neye bağlıyorsunuz? Devre arasında yaptığınız konuşmalar mı? Çünkü genelde soyunma odasında bir sıfır önde gidilse dahi, yani rakip takım gole ihtiyaç duysa dahi e, sahasına hapsolmuş rakipler görüyoruz Trabzon'da oynanan maçlarda, özellikle ikinci yarılarda. İkinci sorum da hocam, Lucas Claro ile konuştunuz, sakatlandıktan sonra ona gittiniz, bir şeyler söylediniz. Neler konuştuğunuzu öğrenmek isterim.
Evet, onu unuttum. Aslında konuşmamın başlangıcında ona tekrar bir geçmiş olsun, Allah şifa versin. Yani pozisyonu gördüğümde tabii üzücü bir pozisyon, talihsiz ama futbolun içerisinde olabilen bir şey. Kendisine ben de aynı sakatlığı yaşadım. İnşallah umarım bir an önce dönersin dedim. Üzücü bir andı. Neticede sağlıktan önemli bir şey yok.
Şimdi şunu, şunu tekrar etmem gerekiyor yine. Devre aralarında hocaların veya başında e, motivasyon konuşmalar oluyor ya. Bunlar değerli, asla değersiz demiyorum. Ama büyülü cümleler yok arkadaşlar. Biz antrenmanda ne yapıyorsak, ne yapmaya çalışıyorsak bunu sahada görmek durumundayız genel hatlarıyla. Anlardan bahsetmiyorum. Anların etkisizliği, etkinliğinden bahsetmiyorum. Ama antrenmanda ne yaptıysak biz hayal üzerine oynamıyoruz. Hayal üzerine e, rakibimizi analiz, analiz etmiyoruz. Belli bir şablonlarımız var. Set hücumlarımız belli, baskılarımız belli, rakibe göre değişebilen durumlarımız var, lokasyonlarımız var. Bir sürü detayımız var. Dolayısıyla <clears throat> bizim oyun şeklimizde rakibin durumu da çok değerli ama ee, daha önce bunu yapıyor muyduk? Bence geçen sene de yaptık yani bu söylediklerini bence. Ee, bugün iyi yaptığımız şey ise totalde belki de yedi ayın belki de en uzun süreli ön alan baskısında sürekliliğimiz oldu. O benim için çok e, değerli.
E, Salih Büyüktaka, hocam öncelikle tebrik ederim. E, siz de ön alan baskısından bahsettiniz. Bugün çok başarılıydınız hocam. İlk golde bu e, şekilde ön alan pres de geldi. Golün dışında birçok pozisyon da yakaladınız. E, rakip analizde bir şey mi yakaladınız hocam, yoksa sık çalışmanın çarşı, e, karşılığı mı? Anlatırsan çok.
Şimdi <clears throat> yayın öncesinde de söyledim. Özellikle kalecileri ve iki stoperleri Türkiye'de baskıyı kıracak hemen hemen tüm şeylere sahipler. Eyüpspor takımının iki stoperi işte bugün maalesef bir tanesi sakatlandı ve kalecisinin e, baskıyı, her türlü baskıyı kıracak ayakları var. Ama bugün e, biz çok kırılmadık açıkçası. Yani ona iyi çalışmıştık. İki şekilde çalışmıştık. E, ki ikincisini daha çok yapmayı e, denedik. Ve bence çok başarılı olduk ama burada tabii baskıdaki en temel özellik şu: hızınız. Oyunculara burada e, kocaman bir alkış. E, bu hızımız hiç kesilmedi. O da bizi kalemizden uzak tutmaya çalıştı. Tek problem dediğim gibi e, yine top ayağımızdaki oyun kontrolü ve <clears throat> geçiş vermemiz. Sorunumuz oydu.
Hocam tebrik ederim. Turgay Beşgül, Haber nokta com. İki sorum var. Birincisi, e, Okay Yokuşlu maç kadrosundaydı. Son anda bir sakatlık olayı mı oldu? Değiştiniz sanıyorum.
Belinde dün de spazm oluşmuştu. Bugün denedi, ısınırken gene aynı şeyi hissetti. Yani o da biliyor, yani herhangi bir şey olacak, birkaç mevkide kullanabildiğimiz oyuncu, joker gibi kullanabildiğimiz bir oyuncu. Dolayısıyla risk etmedik. Ee, sebebi oydu.
Evet.
Belin spazmı.
E, diğeri de m, Orhan Olayının, Olay'ın e, golü, yani driblingi, golü şu anda e, yani şu anda sosyal medyada da gündemde ağırlık taşıyor.
Kristo.
Sizin bakışınızla bu golü nasıl değerlendirirsiniz? Bir de sizden dinleyelim.
Şimdi olayı, <clears throat> olayının olayı genç oyuncu bir kere, genç oyuncu. Oyun içerisinde e, dalgalanmaları olabiliyor, gayet doğal ama bu maç için e, gayet iyiydi. Uyarılarımıza da e, cevap verdi. Çok sevimli bir çocuk. E, diliyle ilgili gelişimi sağlarsa iletişimi çok çok daha iyi olacak. Oyunla ilgili problemleri var. E, bu da gelişmeye açık. Dolayısıyla özellikle olayının hmm, işte topla beraber dönüşleri ve içeri doğru kat etmeleri beklediğimiz şeyler. Buna benzer e, bir tane de oyuncumuz var aslında. Bugün e, böyle çok e, ısın, e, yani çok iyi ısınamadı herhalde maça. E, Benji de o tarz bir oyuncu. <clears throat> Ya biz baskı göreceksek baskıyı kıracak anlarımız bu anlar. Mustafa mesela bu konuda çok başarılı. E, Pina çok başarılı bu konuda. E, özellikle bugün yine bence gayet iyi oynadı. Tim başarılı. Şimdi bu birebir sırtı dönük veya e, birebir yüz yüze olduğunuzda bu baskıları, bu o, sert baskıları driplingle çözebiliyorsun. Dripling şu an dünyada en çok aranan şey. E, bunları işte golle sonuçlandırdığınızda, asistle sonuçlandırdığınızda değeriniz birken bayağı bir yükseliyor. Dolayısıyla bizde böyle oyuncular var ama dediğim gibi şimdi bunu özellikle altı numaralarımızda dediğimiz alanda yapma riski, güveni alabilmek için mesela şöyle hatırla abi, e, birkaç tane de kaptırdık orada. Oralarda kaptırdığımız anda bizim kalemize çok yakın anlar oluyor. Bunlar riskli bölgeler. Ne zaman, hangi anlarda olacak? Bu işte tekrarla ve oynaya oynaya olacak bir şeyler. Yani yarın öbür gün driblingi denerken hata yapıp başka şekilde de dönebiliriz. Ama genel hatlarıyla Benji ve e, Kristo'nun içeriği bu şekilde driblingleri, bu özellikleri ciddi var. Zaten e, açıkçası e, benim de en çok hoşuma giden tarz bunlar yani. Çok kaliteli bir gol bence.
Tuncay Lakot Haber altmış bir. Hocam tebrik ederim. Bugün tabii ki çok değerli bir üç puan. Yarınki maçın skoruna göre haftaya Galatasaray maçında liderlik maçına da e, çıkabilirsiniz. Bununla ilgili neler söyler Fatih Hocam?
Yayın öncesi de söyledim, söyledim. <clears throat> Bunu söylememde hiçbir mahsur yok. Büyük ihtimalle yine e, eleştireceksiniz. Hayal, hayal ettiğimiz o şey benden daha fazla isteyecek kişi yok. Bunun için zaten e, bu yolculuğa çıktık. Ama bir de gerçekler var. İşte burada ayrışacağız. Trabzonspor'un bizim şu anda birinci konumda da olsa fark etmez. Bizim hedefimiz öncelikle Trabzonspor'u normalleştirmeydi ve bir yola çıkmaydı. Bu yol bence bir ile dört aralığıydı.
Hala da öyle. Yani bu bir, iki, üç, dört. Bu Trabzonspor'un, bu genç çocukların gerçekçi hedefi, Trabzonspor'un temelini oluşturacak gerçekçi hedef bu. Başkalarının bizim hedefimizi başka yerlere çekip sonrasında buna ulaşamadığınızda sizi, bizi farklı konumlara koyacak, problem oluşturacaklar. Bunu da herkes e, dikkatli lütfen, e, bunu yapmaya çalışıyorlar özellikle. Camianın dışında, başka camialardan özellikle bunu yapmaya çalışıyorlar. Yoksa ben her maça oyuncularımla beraber hangi maç olursa olsun hepsine kazanmak için çıkıyoruz. Umarım inşallah bu dediğiniz bu sene gerçekleşir. Bu olağanüstü bir şey olur. Değerleri de bence çok çok iyi şey başarırsak. Şimdi son cümlem bu konuda. Trabzonspor takımı genç oyunculardan kurulu diyorum tekrar. Trabzonspor takımında Allah muhafaza hmm, iki tane oyuncunun sakatlığı, bir oyuncunun iki oyuncunun cezalı olma durumunda bunları yaşamadık daha. Şimdi başka takımların, yarıştığınız takımlarda yani girenlerle çıkanlar arasında çok bir şey yok. Ee, yani en azından performans olarak diyorum. Ee, dolayısıyla biz sağlam adımlarla gideceğiz. Biz nereye gitmemiz gerektiğini biliyoruz. Bu ciddi bir zor bir yolculuk. Bu yolculuğa çıktık biz. Herkes yavaş yavaş gelecek. Ben taraftarımızın bu konuda e, kızacak ama sonunda bize destek vereceğini ben biliyorum. Çok daha fazla destek vereceğini biliyorum. Çünkü gerçekçi olan bu. Trabzonspor'un bugün hem ekonomik olarak hem de şu an sahada skorlarla beraber gayet iyi gidiyoruz. Bunu başkalarının bozmasına, içeriden dışarıdan bozmasına lütfen kimse izin vermesin.
Servet Özkara, Taka Gazetesi. Hocam tebrik ediyorum. Trabzonspor uzun bir aradan sonra zannediyorum dört çarpı dört yaptı. Yani dörtte dört galibiyetin. Ee, kutluyorum. Ee, hakem özellikle sarı kart konusunda bize sanki cömert davrandı. Yani iyi ki sınırda oyuncumuz yoktu diye düşündük. E bir de bu Onuachu gol atmasa bile ileri geri iyi niyetli çalışmasıyla çok yararlı oluyor ama geçen siz Onuachu ile ilgili konuşurken gol atıyor ama çok top kaybediyor gibi bir ifade kullanmıştınız. Onun üzerine ben bugün özellikle baktım. Bugün de gereğinden fazla kaybetti. Bunu neye bağlıyorsunuz?
<laughs> Onuachu bu takımın en değerli oyuncularından bir tanesi.
Muhakkak.
Onuachu gol atmayı çok seviyor ama aynı zamanda e, bence oynamayı da çok seviyor. Yani topla e, iletişimi, topa dokunmak çok istiyor ki kaldı ki bizim oyunumuzda ona verdiğimiz rol bu. E, Kolay değil, şöyle kolay değil. E, ligin belki de en sert savunması yapılan oyunculardan bir tanesi Onuachu. Dolayısıyla o anlarda o zaman kaybetmesi, ikili sıkıştırma önden arkadan olduğunda bu kolay bir şey değil ama Onuachu bunu yapabilir mi? Kesinlikle yapabilir. Ee, Onuachu'nun geçen sene, geçen hafta konuştuğum şey aslında şu. Onuachu, bu Onuachu ile ilgili, o konuyla ilgili herhangi bir e, soru işareti bile yok. Onuachu da bunu biliyor. Oyuncular bunu biliyor yani neyin, kimin ne eksik yaptığını biliyorlar. Onuachu topu tutup bizim opsiyonlarımızı kullandığında, kullanabildiğimizde tekrar ona box etrafı ve içerisinde vuruş şansının geldiğini çok net biliyor. Bunun için çaba sarf ediyor mu? Kesinlikle çaba sarf ediyor. Bugün bence olağanüstü şöyle oynadı. Top rakipteyken ki e, baskı hızı normalde Onuachu'nun size'ı ve fiziksel özelliği hani bu baskıyı başlatamaz ki geçen haftalarda e, bununla ilgili sıkıntılar yaşadığımızı söylemiştim. Ama bugün e, ben Onuachu'nun performansından çok çok memnunum. Onu söyleyeyim. Çok top kaybetmesi kaybedecek. Benim oyuncularım top kaybedecek. Kaybedecekler. Fakat ön alan baskısı mı? Zorlayabildiği kadar. Kesinlikle bugün hemen hemen hepsi Onuachu başta olmak üzere yani o ön alan baskısının iyi olmasındaki birinci sebep Onuachu. Yani bugün olumlu dediğim şeyin başında Onuachu var. Dolayısıyla ona da buradan teşekkür etmek lazım. Gol her zaman atar. Bizim için çok değerli bir oyuncu Onuachu.